Ya video niye kapandı? Allah kahretmesin. Şunu alacaktım. Hı. Bekleyin iki dakika. Makas koymazsam olmaz. Tamam, şu anlık her şey var. Şimdi bunu şu şey çantama koyacağım. Bu. Bekleyin iki dakika. Besleyin bak çantam. Şurada dursun. Bakıyorum bazen çizdiğim şeyler var. Bunları tabii ki asla şey yapmayacağım. Bazen flüt çalarım belki. Ama bunlar duramaz. Ay birlik ayıcığım. Çok seviyorum ben bu birlik ayıcığımı. Ben bunu okulda yapmıştım. Bekleyin göstereceğim. Bak çok tatlı. O yüzden bunu koyuyorum. Her zamanki koyduğum şeyler gibi. Bir şey işte. Bunu kendim koyacağım. Tüm dersler. Bazen ders çalışırım. Hayır ya birlik ayıcı. Aa! Ölüyor. Öldürüyorlar birlik ayıcığımı. Sen bir dışarıda dur. Ben seni sonra alırım. İçi, içine, tamam mı birliğim? Tamam mı aşkım? Zaten senin oyuncağın. Ama şimdi oyuncağın yırtılır, ben sana söyleyeyim. Yerim sizi ya. Durun, siz burada duracaksınız. Yani kalın anlamına geliyor. Arkadaşlar şu arabanın içinden ee, şu şeyleri aldım maalesef. Almak zorundayım. Canım öyle istiyor. Şunu içine koyabilirsem. Hı. Başka ne koyacağım? Şunu koyayım. Hoşuma gidiyor her zamanki ama koymak istemiyorum işte. Ya. Annem sakın yapma dedi. Güldüm yüzüne. Vay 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 vay. Sonra şu deftere koyayım. Bazen bir şeyler çizin. Ne yapmışım lan ben? Ah, annem sakın yapma dedi. Güldüm yüzüne. Vay vay vay.
Sonra ne koyacaktım? Kaç tane kitap koyayım? Bu ne lan? Neyse belki ablamla beraber çözeriz bunu. Uhu. Annem sakın yapma dedi. Bazen resim yaparız belki. Bunu da alıyorum, bunu da alıyorum. Woohoo! Bu kitapların hepsini alacağım. Ya ben bu kitabı artık okumuyorum. Lan, lan SpongeBob mı bu? Ya değil, bu da değil, bu da değil. Ya el yazısı okumayı bilmiyorum ki ben, çok zor. Her yer her yerde ya. Tövbe estağfurullah. Yok ben vazgeçtim, geri kapat. Şunda zaten bir şey yok. Ben bunu bilirim. Cırın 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 cırın. Bekleyin iki dakika. Tüm evi gösteremem ama yerden şey yapacağım. on bin like gelsin. Ee, evi göstereceğim. Tamam mı? Bir şey göstermem size buradan. Bunu alacağım. Sonra kartlar kaybolur. Güzel şeyler yapayım da. Tamam şunu alayım. Ah şu top şurada kaybolur. Dursun onlar. Bunu alıyorum. Annem sakın yapma dedi. Gülün yüzüne. Vay vay vay. Şu an evi göstermiyorum. Tamam odayı gösterebilirim zaten. Ben size tanıtmıştım. Bunları koyacağım. Şu yastığımı koyayım. Yolda giderken sarılırım. Muah. Muah. <laughs> Annem sakın yapma dedi. İlk önce şu kitapları koyayım da. Okuma kitaplarını. Dur koymadan önce bir, birazcık daha kitap alayım. Aha.
Bunu okuruz. Oo. Tamam yeter artık ha. Annem sakın yapma dedi. Tüm yüzüne. Kitaplarımı koyacağım şimdi. Bekleyin arkadaşlar. İki dakika ben şunları şey yapabilirsem, düzeltebilirsem. Heh. Düzelttiğime göre artık koyabilirim. Tamam. <laughs> Bir yere gideceğiniz zaman ee, bunu çocuklarınıza gösterin ki <laughs> görsünler, sevsinler. O yüzden size söylüyorum bak. Anne babalar. Ben iki dakika toka alıp geliyorum. Anne, tokalar nerede?
Anne ben bu parfümleri çantama koyuyorum. Anne ben bunları çantama koyuyorum. Anne. Annem sakın yapma dedi. Güldüm yüzüne. Geldim arkadaşlar. İki dakika beklettiğim için özür dilerim. Parfüm getirdim de. Annem sakın yapma dedi. Hello Kitty parfümü. Çok tatlı. Neyse. Hemen çantama koyalım. Şöyle. Dalinler. Dalin parfümleri. Sonra bunu koyalım. İlk önce. Bu çok ağır. Taşıyacak kadar vardır. Tamam, koydum. Başka ne koyalım? Pikachu'yu koymam bu arada. Pikachu benim en sevdiğim şey. Kaybolursa diye. Vallahi. Ay! Çantamın üstüne oturdum. Allah'ım yarabbim, çok yoruldum. Mami'yi koyayım mı? Ya da Hugi. Hugi bu kisiyi koyayım mı, kisimisi? Ama ben size göstermeyeceğim çünkü korkarsınız. Mami daha tatlı, bakın. Çok tatlı, tipini yerim senin. Senin tipin. Muah, muah, muah. Senin tipini yerim. Hadi git. Annem bana yapma dedi. Güldüm yüzüne. Allah. Hoppa. Bakın çok tatlı değil mi? Sizi öpüyor bu. <laughs> Yerim ben bunu. Bunu da çantaya koyalım. Bu çanta doldu. Artık bu çanta doldu. Bekleyin iki dakika koyayım ben şunu. Çok sığdırdım ama. Sığdı. Bakın. Bakayım nasıl oluyor bana. Ağır mı? Yok ya, ağır değil. Vallahi ağır değil. Gösteremedim mi? Neyse çıkarayım çantamı. Bakın. Bayağı bir denk geldi ama omuzum acıdı ya. Of.
Allah çıkmış. Sonra elimde gezdirdiğim tokayı koyacağım. Şöyle şuna koyacağım. Hop. Koyuyorum hemen. Koydum. Ya sen iki defa iki defa niye çıkıp duruyorsun Allah rızası için? Koyuyorum ben seni. Şu taşı götürmem. Ben çok seviyorum. Şöyle inceleyebilirsiniz. Çok tatlı bir taş. Işıktan parlıyor. Siz bu taşı biliyorsanız like atıp abone olun. İh, kafam kaşınıyor. Bak Malış'tan gelince bakacağım ama. beş güne. iki üç gün beş gün falan. Geldikten sonra bakacağım ama haberiniz olsun bak. Abone atmazsanız, like atmazsanız döverim sizi. Bak bak oraya bak oraya bak. Görüntüsünü alamıyor. Al görüntüsünü. Her yerin görüntüsünü alsın arkadaşlar. O yüzden olmuyor. Benim bacaklarımın görüntüsü. Çantanın görüntüsü. Şöyle, şöyle. Her yerin görüntüsünü aldı bak. Şu an güzel görünüyor. İlaçlarımı alacağım. Bir şey eksik ki. Ben öyle biliyorum. Her zaman ne eksik olduğunu biliyorum. Bakın. Şimdi bir tane ayna var. Ben bu aynayı çok seviyorum. Arada bir bakmam gerekiyor yani. O yüzden bu aynayı koymam gerekiyor. Sonra bunu koymam bak. Düştü. Bak, çok tatlı. Ay bombo. Ay ben bunu kesinlikle koyarım. Çok seviyorum ben onu. Sonra evi göstermiyoruz arkadaşlar. Sadece yerlere bakabilirsiniz. O da havlu zaten. Halı. Ama başka bir yere bakamazsınız. İlacımı göstereceğim. İlacımı koyacağım. Şimdi ilacımı koymam lazım.
İlacımı koymazsam ne olacağı belli zaten. Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne. Vay vay vay. Bunu çantama koyacağım. İlk öncelikle şöyle koyayım. Tamam. Ve her şey hazıra giriyormuş gibi. Bitiyor neredeyse. Yanıma bir tane de su almam gerekiyor. Su almazsam ne olacağı belli zaten. Şişe mi o? Yok değil neredeyse. He, şişeymiş, tamam. Aldım. Bekleyin iki dakika. Şu an şişe elimde. Kapıyı örtüyorum, bekleyin. Anne. Bir şişe verir mi? İçe, içmek için su koyacağım. İlk önce birazcık temizleyeyim de belki önemli. Bu kadınlara göre tamam. Hemen su koyayım.
Geldim. Arkadaşlar. Siz eğer kare, kardelen suyundan ve erik suyundan içiyorsanız ee, şey like atıp abone olun bak. Sizi seviyorum, gerçekten seviyorum bakın. Sevdiğim için lütfen abone olup like atın. Sizin için video çekiyorum. Gün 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 geçiyor. Sadece bir video çekip üstünden altı video çekiyorum arkadaşlar bakın. Lütfen like atın ya. Sizin için dün Toca Boca videosu çekmiştim. Yarısı başka gün demiştim. beş gün sonra demiştim. Ama sizin için devam ettirdim. Lütfen abone olun ve like atın. Sizi daha çok seveyim. İşte çantalarım hazır. Videom bu kadardı. Hoşçakalın. Yayınlıyorum.